Birinci sorumuz. Bir mağazada oyun CD'leri 5 liraya, film CD'leri 4 liraya, çizgi film CD'leri 3 liraya satılmaktadır. Bu mağazadan 2 oyun CD'si, 4 film CD'si ve 8 çizgi film CD'si alan bir kişi toplam kaç lira öder? Şimdi 2 tane oyun CD'si alıyormuşuz. Oyun CD'lerinin fiyatı 5 lira. Artı diyorum. 4 tane film CD'si. Film CD'lerinin fiyatı 4 lira. 8 tane çizgi film CD'leri. Çizgi film CD'lerinin fiyatı da 3 lira. Bu işlemimizi yapıyoruz. 2 kere 5 10, 4 kere 4 16, 8 kere 3 24. Sayılarımızı topladığımız zaman sonucumuz Uğur peşin fiyatı 2100 lira olan cep telefonu kredi kartı ile 8 eşit taksit ile ödeme yaparak satın almıştır. Uğur'un cep telefonu için ödeyeceği her taksit 275 lira olduğuna göre cep telefonunun taksitli fiyatı ile peşin fiyatı arasındaki fark kaç liradır? Şimdi peşin fiyatı 2100 liraymış. Taksitli fiyatının ne kadar ödediğini bulalım. Bir taksiti 275'ti. 8 taksitle ödemiş. Çarpma işlemi yapıyorum. 8 kere 5 40, elde var 4. 8 kere 7 56, 4 de eldeydi 60, 60'ın 0'ı elde var 6. 8 kere 2 16, 6 da eldeydi 22. Demek ki bu taksitli fiyatı. Taksitli olarak 2200 TL'ye almış. Peşin fiyatı da 2100 TL idi. Aradaki fark nedir? 100 TL'dir. Üçüncü sorumuz. Bir yüzme kursunun kayıt ücreti 130 lira ve aylık ücreti 80 liradır. Bu yüzme kursuna katılan bir kişi bir defalık kayıt ücreti ve devam ettiği her ay için aylık ücret ödemektedir. Buna göre bu kursa kayıt olup 5 ay boyunca devam eden birinin ödeyeceği toplam ücret kaç liradır? Şimdi diyorum ki kayıt ücreti ne kadarmış? 130. Taksitler ne kadar? Taksitlerinde 80 lira olduğunu söylemiş. Şimdi bu kursa kayıt yaptıran birisi 130 lira kayıt parası verecek. Daha sonra bir taksiti 80 lira olan aylık ödeme yapacak. Bir taksiti 80 lirası 5 ay boyunca ne yapar? 80 çarpı 5 kadar aylık taksitlerini öder. Buradan işlemimizi tamamlayalım. Önce çarpma işlemini yapıyorum. 80 ile 5'i çarparsak 8 kere 5 şuraya yazalım. 8 kere 5 40, sıfırımızı da ekledik. Demek ki 130 ile 400'ü toplamamız gerekiyor. Sonucumuz ne olur? 530.
Dördüncü sorumuz. Bir çiftlikteki koyun ve tavukların ayak sayılarının toplamı 214'tür. Bu çiftlikte 33 tane koyun olduğuna göre tavukların sayısı kaçtır? Şimdi tavuk ile koyunların ayak sayılarının toplamı 214 yazıyorum. Hatırlayalım. Tavukların kaç ayağı var? 2 ayak. Koyunların şöyle yazalım. 4 ayakları var. Peki 33 tane koyun varmış elimizde. 33 tane koyunun ayak sayısını bulalım. 33 ile 4'ü çarpıyorum. Toplamda elimizde kaç tane ayak var? 4 kere 3 12, elde var 1. 4 kere 3 12, 1 de eldeydi. 132 tane koyun ayağı varmış. Koyun ayak diyorum. Peki benim toplamda kaç tane ayak sayım vardı? 214. O halde 214'ten 132'yi çıkartıyorum. Kaç kalır? 82. Demek ki 82 ayak varmış geriye kalan. Fakat bana tavukların sayısını soruyor. Tavuklar kaç ayaklıydı? 2 ayaklıydı. O halde 82'yi 2'ye bölersek neyi buluruz? Tavuklarımızın sayısını. 8'in içinde 2, 4 tane var. 4 kere 2, 8. 2'nin içinde 2, 1 tane var. 1 kere 2, 2. Cevabımız ne olur? 41. Beşinci sorumuz. 20 soruluk çoktan seçmeli bir sınavda Kerem 2 soruyu boş bırakmıştır. Bu sınavda her doğru cevap için 5 puan verilirken her yanlış cevap için 2 puan silinmektedir. Kerem'in 76 puan aldığı bu sınavdaki doğru ve yanlış cevap sayıları hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Şimdi Kerem 20 soruluk bir sınavın 2 sorusunu boş bıraktıysa toplamda kaç tane işaretleme yapmış? 18 tane. Demek ki doğru cevap sayıları ile yanlış cevap sayılarının toplamı 18 olmalı. Şimdi bakıyorum 18 doğru, 2 yanlış yaparsa toplam 20 tane işaretleme yapmış olur. O zaman bu hatalı. Bunu direkt eledik. 17 ile 1'i topladık 18, 16 ile 2'yi topladık 18, 15 3'ü topladık 18. Demek ki bu 3 seçenekten biri. Şimdi şöyle yapıyorum. Doğru cevaplar için 5 puan kazanıyoruz. Artı dedim. Yanlış cevaplar için de 2 puanımız siliniyormuş. Eksi dedim. Şöyle yapıyorum. 5 çarpı doğru cevaplar için kaç tane doğru cevabımız varsa o kadar 5 puan eklenecek. Şöyle buraya bir kutu koyuyorum. Kaç tane doğru cevabımız varsa ona göre yazacağız. Eksi bu kadar doğru cevap geldi. Eksi 2 çarpı bu da gidecek olan cevaplarımız. Şuraya da şöyle üçgen koyalım.
Buralara sayılar yazacağım. Neye göre yazacağım? Bu ikisini toplayacağız. Ne bulacakmışız? 76 bulacakmışız. Şimdi düşünüyorum. Şıklardan faydalanmak istiyorum. Burası doğru, burası da yanlış olarak yazacağımız sayılar. Şimdi bir tane yanlış olduğunu düşünelim. Tamam mı? Yanlış sayımız 1, doğru sayımız da 17 olsun. O halde şöyle yapmam gerekiyor. 5 çarpı 17 doğrum varsa 5 çarpı 17 puan alırım. Eksi 2 çarpı 1 kadar da puan kaybederim. Şimdi bakalım bunun sonucu 76'ya eşit olacak mı? 5 ile 17'yi çarparsak 7 kere 5 35, elde var 3. 5 kere 1 5, 3 de elde 7 8, 85. Eksi 2 kere 1 2. Bunun cevabı kaç olur? 83 olur. 76'ya eşit oldu mu? Olmadı. Demek ki B şıkkını da eliyoruz. Devam ediyorum. Diyorum ki bu kez 5 çarpı doğru cevap sayım, burası gitti. Doğru cevap sayım 16. Yanlış cevap sayım da 2 olsun. Şuraya 2 çarpı 2 yazıyorum. Doğru cevap kutucuğu yerine, yani karenin yerine 16 yazdım. Üçgenin yerine de 2 yazdım. Şimdi bunu kontrol edelim. 76'ya eşit olacak mı? 5 kere 6 30, elde var 3. 5 kere 1 5, 3 de elde 7 8, 80. Eksi 2 kere 2 4. 80'den 4 çıkarsa kaç kalır? 76 kalır. Evet, bunun sonucu 76 olur. Demek ki doğru cevabımız C seçeneği. Marketten kilogramı 7 liradan 5 kilogram un, kilogramı 2,5 liradan 4 kilogram şeker ve yarım litre süt alan bir kişi toplam 47 lira ödüyor. Buna göre 1 litre sütün fiyatı kaç liradır? Şimdi 7 liradan 5 kilo un. O zaman 7 çarpı 5 diyorum. Artı kilogramı 2,5 liradan 4 kilogram şeker. Kilogramı 2,5 liradan şöyle yapalım. 4 kilogram şeker almış. Bir de yarım litre süt. Yarım süt yazıyorum. Almış. 47 lira para ödemiş. Bize neyi soruyor? 1 litre sütün fiyatını soruyor. Şimdi bakıyorum 7 kere 5 35 artı kilogramı 2,5 liradan 4 kilogram şeker alırsa şöyle düşünelim. 2,5 kilogram, kilogramı 2,5'tan 4 tane 4 kilogram şeker aldık. 2,5 ile 2,5'u toplarsak 5 eder. 2,5 ile 2,5'u toplarsak 5 eder. 5 ile 5 toplarsak ne olur? 10. Demek ki 2,5 ile 4'ü çarparsak ne oluyor? 10 oluyor. Artı yarım süt yazıyorum yine buraya. Yarım litre süt almış ve 47 lira para ödemiş.
Şuradaki işlemi yapalım. Bakın burası 35 ile 10'u topladım. Ne etti? 45. Artı yarım süt, yarım litre süt neye eşitmiş? 47'ye. Şimdi 45 lira var. Yarım litre süt almışım üzerine 47 lira ödemişim. Demek ki yarım litre sütümün kaç olması lazım? Buraya kaç yazarsam 45 ile kaçı toplarsak 47 eder? 2'yi. Demek ki benim yarım litre sütüm 2 liraymış. Şöyle yazıyorum. Yarım litre, yarım litresi ne kadarmış? 2. 2 lira. Ama bana 1 litresini soruyor. Yarısı 2 litre ise tamamını bulmak için ne yaparım? 2 ile 2'yi çarparım. 2 kere 2 kaç eşit? Kaça eşit olur? 4'e. 7. sorumuz. Bir çiftçi ürettiği 9500 kilogram patatesi 25 kilogramlık çuvallara doldurmuştur. Bu çiftçi çuvallardan birini 14 liraya sattığına göre tüm çuvalları sattığında kaç lira gelir elde eder? Şimdi 9500 kilogramlık patatesleri 25 kilogramlık çuvallara ayırıyor. Önce kaç adet çuval elde etmiş onu bulalım. 95'in içinde 25 3 tane var. 3 kere 5 15 elde var 1, 3 kere 2 6, 1 de elde 7. Sıfırımızı aşağı indiriyoruz. 200'ün içinde 25 kaç tane var? 8 tane. 8 kere 5 40, elde var 4, 8 kere 2 16, 4 de eldeydi 20. Bu sıfırımızı da unutmuyoruz. Buraya ekledik. 380 adet çuval elde etmiş. Çuvallardan birini 14 liraya satıyordu. O halde 380 çuvalın her birini 14 liraya satarsa kaç lira gelir elde edeceğini bulalım. 4 kere 0 0. 4 kere 8 32. 32'nin ikisi elde var 3. 4 kere 3 12. 3 de eldeydi 15. 1 kere 0 0. 1 kere 8 8. 1 kere 3 3. Topluyoruz. 2, 13 elde var 1, 4, 1 de eldeydi 5. 5320. Bir voleybol maçının bilet fiyatları çocuklar için 8 lira, yetişkinler için 15 liradır. Bu maçı biletli 50 çocuk ve 350 yetişkin izlediğine göre bilet satışından toplam kaç lira gelir elde edilmiştir? Şimdi çocuklar 8 lira ödemiş, yetişkinler 15 lira ödemiş. Bakıyorum 50 tane çocuk gelmiş. 50 çarpı çocuklar için 8 liraydı. Artı 350 tane yetişkin varmış. Yetişkinlerin ödeyeceği tutar neydi? 15. Eşittir diyorum. Şimdi burada gerekli işlemleri yapmamız lazım. 8 ile 5'i çarparsam 40. Bir de sıfırımı ekledim. 400 artı 350 ile 15'i çarpalım. Şurada 350 ile 15'i çarpıyorum.
5 kere 0 0, 5 kere 5 25, elde var 2, 3 kere 5 15, 2 de eldeydi. 17, 0, 5, 3. Topluyorum. 5250. Demek ki 400 ile 5250'yi toplamamız gerekiyor. Alt tarafta yapıyorum. 5250 ile 400'ü topluyorum. 5650 yapar. 9. sorumuz. Mustafa 372 sayfalık kitabın ilk gün 32 sayfasını okumuştur. Diğer günlerde bir önceki gün okuduğu sayfa sayısından 12 sayfa fazla okuyarak kitabı bitirmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? İlk iki gün toplam 76 sayfa okumuştur. Şimdi bakalım. Birinci gün kaç sayfa okumuş? 32 sayfa okumuş. Birinci gün 32 diyorum. Sonra ikinci günü bulmak için ne yapıyorum? 32'ye 12 ekliyorum. 32'ye 12 eklersek ne olur? 44. Demek ki ikinci gün 44 sayfa okumuş. Üçüncü gün diyorum. Bu kez 44'ün 12 fazlası okuyacak. 44'e 12 ekledik. Ne oldu? 56. Dördüncü gün 56'ya 12 ekliyorum. Ne ediyor? 68. Şıklara bakalım şimdi. Devam edeceğiz. İlk iki gün toplam 76 sayfa okumuştur. Bakıyorum. Birinci gün 32. Şu tarafa yapalım. Birinci gün 32 sayfa okumuştu. İkinci gün 44 sayfa okumuştu. İkisini toplarsam ne eder? 76. A şıkkı doğru. Üçüncü gün 56 sayfa okumuştur. Bakıyorum. Üçüncü gün 56 sayfa okumuştur. Doğru. Dördüncü günün sonunda okumadığı 172 sayfa kalmıştır. Bakalım. Şimdi dördüncü günün sonunda önce okuduğu sayfa sayılarını bulalım. Birinci gün 32 sayfa okumuştu. İkinci gün 44 sayfa okumuştu. Üçüncü gün 56 sayfa ve dördüncü gün 68 sayfa okumuştu. Önce bakalım 4 gün boyunca toplam kaç sayfa okumuş? 8 ile 2'yi topladım 10. 6 ile 2'yi topladım 10. 10, 10 daha 20. Elde var 2. 6 ile 4'ü topladım 10. 15, 18, 2 daha 20.
Demek ki 4. günün sonunda toplam 200 sayfa okumuş. Kitabı kaç sayfaydı? 372. 372 sayfanın 200 sayfasını okuduysa geriye 172 sayfa okumadığı kısım kalmıştır. O halde C şıkkı da doğru. D şıkkında kitabın tamamını 5. günde okumuştur demiş. 5. günü de yazalım. 5. günü de bakalım. 5. gün ne yapıyorum? 68, 12 ekledim. Kaç eder? 80 eder. 5. gün 80 sayfa okumuş. Kitabın tamamını okumamıştır. Bir manav demeti 35 kuruştan 80 demet maydanoz satın almıştır. Maydanozların 10 tanesini taşıma sırasında çürüdüğü için atmıştır. Manavın 14 lira kar etmesi için kalan demetlerin tanesini kaç kuruştan satması gerekir? Demeti 35 kuruştan 80 demet maydanoz almış. Önce bakıyorum ne kadar ödeme yaptı. 8 kere 5 40, elde var 4, 8 kere 3 24, 4 de eldeydi 28. Bu sıfırımızı da ekledik. 2800 kuruş ödeme yapmış. Bu neye eşittir? 28 liraya eşittir. Neden? 100'e böldük. Kuruştan liraya geçiş yaptık. Bize demiş ki 14 lira kar etsin. Şimdi 28 liraya almıştı. 14 lira kar etmesini istiyorum. O zaman ürünleri kaç liraya satması gerekir? 42 liraya satması gerekiyormuş. Bize bir demetinin fiyatını soruyor. Bir demetinin fiyatı ne kadardır diyor. Şimdi 42 lira neye eşittir? 4200 kuruşa eşittir. Şimdi geleceğiz bir tane demetin fiyatını bulmaya. Şimdi toplamda 80 demetimiz vardı. 80 demet vardı. 10 tanesi taşıma esnasında çürüdü. 80'den 10 çıkarsa ne kalır? 70 demet. Demek ki 70 tane demet kalmış. Toplamda 4200 kuruş elde etmeye çalışıyorum. O halde bunu 70'e bölersek demetlerin tanesinin kaç kuruşa satıldığını buluruz. Sıfırlarımızı atalım. 42'nin içinde 7 kaç tane var? 6 tane. 6 kere 7 42. Sıfırımızı da unutmuyoruz. Demek ki 60 kuruşa satılırmış. Elif 20 dakikada 4 metrekare, Fatma 30 dakikada 5 metrekare halı dokuyabiliyor. Aynı anda hiç ara vermeden halı dokumaya başlayan Elif ile Fatma 8 saat sonra toplam kaç metrekare halı dokurlar? Şimdi Elif 20 dakikada 4 metrekare Fatma ise 30 dakikada 5 metrekare halı dokuyorlarmış. Önce 1 saati bulalım, sonra 8 saate geçiş yapabiliriz. Şimdi buradan diyorum ki 20 dakikada 4 metrekare halı dokuyor. 1 dakika, 1 saat 60 dakika. 60 dakikayı 20 dakikaya bölüyorum. 60'ın içinde kaç tane 20 var? 3 tane. O halde 4, 4, 4. Yani 4 ile 3'ü çarparım. 1 saatte 12 metrekare halı dokuduğunu bulurum. Peki Fatma'ya bakıyorum. Fatma'ya bakıyorum. Fatma 30 dakikada 5 metrekare halı dokumuş. 60'ın içinde kaç tane 30 vardır? 2 tane. O halde 5 ile 2'yi çarpıyorum. 10 metrekare halı dokumuş 1 saatte. Şöyle yazalım. 1 saatte 12 metrekare. Bu da 1 saatte 10 metrekare. İkisinin 8 saat sonra toplam kaç metrekare halı dokuduğunu sormuştu. Elif 8 saatte 8 çarpı 12 metrekare, Fatma 8 saatte 8 çarpı 10 metrekare kadar halı dokurlar. İşlemimizi yapıyorum. 8 ile 12'yi çarparsam 96, 8 ile 10'u çarparsam 80, ikisinin toplamı 176. Ortak çarpan parantezini alarak da yapabilirdik. O nasıl olacaktı? Şu şekilde 8 çarpı 12 artı 10 şeklinde yapabilirdik. Bu da 8 çarpı 22 eder. 8 kere 2 16, elde var 1, 8 kere 2 16, 1 de eldeydi. 176 olur. İki türlü de yapabilirsiniz. 12. sorumuz. Bir tablo verilmiş otopark ücretleri. Bir otoparka ait ücret tarifesi yukarıdaki tabloda verilmiştir. Bu otoparka giriş yapan araçlardan 20 tanesi 1 saatten az, 30 tanesi 1-3 saat arası, 40 tanesi 6-12 saat arası otoparkta kalmıştır. Bu araçlardan kaç lira gelir elde edilmiştir? Şimdi 20 tanesi 1 saatten az kalmış. 1 saatten az kalanlardan 9 lira ücret alınıyor. Demek ki 20 tane araçtan 9 lira ücret alacağız. Artı 30 tanesi 1-3 saat arası. 30 tanesi 1-3 saat arası 13 lira ödeyecekler. Artı 40 tanesi 6-12 saat arası. 40 tanesi diyorum. 6-12 saat arası kaç lira ödeyecekler? 20 lira ödeme yapacaklar. Şimdi buradaki işlemleri tamamlamamız gerekiyor.
20 ile 9'u çarparsak 180 eder. Artı 30 ile 13'ü çarpıyorum. 3 kere 3 9, 3 kere 1 3, sıfırımızı ekledik. Artı 4 kere 2 8, 2 tane sıfırımızı da buraya ekliyoruz. Sayılarımızı toplarsak isterseniz şöyle alt alta yapalım. Toplamımız kolay olsun. 800, 390, 180. Topladık. Cevabımız A seçeneği.